Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Her yıl yeni bir nesil yetiştirmeye aday bütün öğretmenlerimizin gelmiş geçmiş bütün günlerinin güzel olması dileklerimle 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlayarak başlamak istiyorum. Peki 24 Kasım sadece Öğretmenler Günü olduğu için mi bizim için bu kadar değerli? Size küçük bir ipucu vermek istiyorum. Çok kısa. Selçuklu deyince akla gelen ilk hükümdar, Malazgirt Seferi'yle tanıdığımız Selçuklu'nun en büyük hükümdarı, uzatmadan anlat. Hemen anlatıyorum. Sultan Alparslan'ın haince şehadeti. Aramızdan ayrılışını anlatacağız. Peki bunu sadece şu kişi şu kadar öldürdü, vefat etti diyerek anlatmak istemiyorum. Öncesinde Alparslan Bey'i yakından tanımak istiyorum arkadaşlar. Hazırsanız başlayayım. O halde bir Fetih Çağı serimizi Sultan Alparslan'ın nasıl öldürüldüğünü anlatan videomuz ile başlamak istiyorum. Sizin talebiniz doğrultusunda bir seri yapıp yapmayacağımıza karar verebiliriz. Hazırsanız başlayalım. Tuğrul Bey'in yerine geçecek bir oğlu olmayınca bu durum Selçuklu tahtında bariz bir kavgaya sebep oldu. Ya lütfen gözünüzü seveyim ya. Bir kere de bu tahta kavgasız oturun. Ama olmayacak değil mi? İlla biri kavga edecek. Peki bu kavga nasıl oldu? Onu da hemen anlatayım arkadaşlar hızlıca. Vezir Amidülmülk'ün Kutalmış ile mücadelesini Alparslan, doğu sınırındaki amcası Musa Yabgu'nun isyanını bitirdikten sonra bizzat başkent Rey şehrine katılarak destek verdi. Tabi bunu gören Kutalmış Bey, Damegen mevkiine kadar Alparslan'ı takip etti. Alparslan sen misin daha büyük ben mi? E tabi benim. Öyle deme, benim babam Arslan Yabgu daha büyüktü. Benim babam da Çağrı Bey'di. Batı'nın hükümdarıydı. Bu iş böyle bitmez arkadaş. Ben seninle kavgaya tutuşmak istiyorum. Sen misin benimle kavgaya tutuşan? Sizce Alparslan Damegan'a geldiyse Kutalmış onu mağlup edebilir mi? Şakasınız. Elbette ki Kutalmış'ın mağlubiyetiyle sonuçlanıyor. Sadece o olsa gene iyi. Oğlu Süleyman da esir alınıyor. Hani şu İznik Fatih Kutalmış oğlu Süleyman Şah var ya. O Kutalmış, bu Kutalmış işte. Süleyman Şah'ın babası. Demek ki zamanında Alparslan'a isyan etmiş. Alparslan ise Rey şehrindeki Darül Memleke Sarayı'na, oradaki tahtına oturarak herkese hilatler giydirerek tahta çıkıyor.
Hocam tahta çıkışını anlattım. Peki bu adamın seferlerini anlatmayacak mısın? Tabii ki şakasınız. Mehmet Atalay Saglık sizin için en mühim seferlerinden birini buldu. Tabii ki hepsini şimdi anlatmam mümkün değil. Adı üzerine arkadaşlar, bu sadece fragman. Seri geldikçe seferlerine de değineceğim. Ama ben en mühimlerinden birine başlamak istiyorum. Şubat 1064 yılına gideceğiz sizinle, hazır mısınız? Şubat 1064 yılında Azerbaycan seferine çıkar. Orada çok mühim bir kale var. Biz Türkler ona Gökçedeniz dermişiz ama Farsça Meryem Nişin adıyla anılırmış. Üç tarafı denizlerle çevriliymiş arkadaşlar. Hatta Allah sizi inandırsın. Vezir Nizamül Mülk 12 yaşındayken Melikşah da gelmiş. Madem tarağın bıyık tarak tutuyor, o zaman sefere katılacaksın demiş. Ve Melikşah'ı da yanına almış arkadaşlar. Fakat o da ne? Üç tarafı denizlerle çevriliyken arkadaşlar yine gitti bu. Üç tarafı denizle çevrili olan Meryem Nişin Kalesi'nde bir gemi yanarak kül olur. O geminin içinde 12 yaşındaki Melikşah da vardır. Fakat şans eseri yüzmeyi iyi biliyormuş ki kurtulmuştur. Yani Meryem Nişin Kalesi bu kadar zorlu bir mücadele. Yorumlar bölümünden de size bir soru soracağım. Bakalım videoyu iyi dinlemiş misiniz? Öyle anlayacağım. Çünkü bu bilgiyi bildiğimde unutmak bile istemeyeceksiniz. Şimdi gelelim hepimizin bildiği sefere. 26 Ağustos 1071 yılına. Tabi ondan önce Alparslan'ın en büyük hedefi Fatimi halifesine haddini bildirmekti. Tabi bunu gören Rum Kayseri Roman Diyojen, canım benim ben senin başkentine gideceğim. Nasıl olur ya? Sen sefere çıkmadın mı koçum? Çıktım. Senin bana karşı koyabilecek ordun var mı? Hayır yok. Ama istesem ben sana 50.000 kişiyle bile karşı koyabilirim. Hadi canım, olur mu öyle şey? Gayet de güzel olur. Geleyim de gör. Hadi gel. Seni tutan mı var? Gerçekten de öyle oldu. Hatta yola çıkarken 30.000 kişilik orduyla çıktı. 10.000 kişi gönüllü, 10.000 kişi de Mervani Kürt Devleti'nden destek geldi. Ve tam 50.000 kişi oldu arkadaşlar. Muş'un Malazgirt Ovası'na toplandılar. Roman Diyojen ordusu tam 100 değil, 150 değil, 200 değil, tam 255 kişi. Fakat buna rağmen Alparslan sağ taraftan Artuk Bey, sol taraftan diğerleri derken Turan taktiğiyle Roma Kayseri Roman Diyojen'i esir alarak Malazgirt Ovası'nda büyük bir destan yazdı. Fakat buna rağmen Rum Kayseri Roman Diyojen'i serbest bırakarak ülkesine geri gönderdi. Fakat acı hikayeyi anlatmayayım sizlere. Rum Kayseri Roman Diyojen gözlerine mil çekilerek öldürüldü. Neyse, çok konuştuk bu Kayseri. Sırada Alparslan'ın son seferi var. Son seferinde Şemsülmülk Nasır Han, ki kendisi Karahanlı hükümdarıdır, Alparslan'ın kızı Ayşe Hatun ile evlidir. Kendisinin babası lehine çalıştığını, kendine ihanet ettiğini söyleyerek Ayşe Hatun'u ayakkabısının çiftiyle döverek öldürür. Alparslan da buna çok sinirlenir. Sen misin benim kızımı döven? Ben o ülkeyi başına yıkmadan geliyor muyum? Vallahi ben yapmadım. Sus! Yapmışsındır. Sende öfke kontrolü var. Anlamadım. Öfke kontrolü. Arkadaşlar bir türlü dilim dönmüyor, kusura bakmayın. Öfke kontrolü. Neyse, ben bunu çalışırım diksiyon dersinde artık. 200 bin kişilik devasa bir ordu toplayan Alparslan, Eylül 1072 yılında Karahanlı topraklarına girer. Buhara kentini direniş görmeden aldıktan sonra Semerkant şehrini ikamet için yol üzerinde büyük bir direnişle karşılaştığı Barzem, bazıları Berzem'de diyor arkadaşlar, meşhur Berzem Kalesi'ne girmek için saldırır. Fakat yolda bir sürprizle karşılaşacaktır. O sürprizin adı Batıni komutan Yusuf Harizmi'dir. Sen madem bu kadar istiyorsun baba, sana bu kaleyi vereyim der. Alparslan kalenin içine girer. Yusuf Harizmi sözüm ona Alparslan'ın elini öpmek ister. Ama o da ne? Kaleyi teslim etmek bahanesiyle yanına sokuldu ya. Ama başka bir hesabı daha var. Meğer bütün hedefi koluna gizlemiş olduğu hançeri ona batırıp kendisini öldürmek istemekmiş. Ben de şaşırdım arkadaşlar. O kadar ülkeler deviren, büyük ordular toplayan, Kudüs'ü ve daha pek çok yerleri fetheden, Anadolu'ya giren, Rum Kayseri'ni esir alan, doğuda Karahanlısını, Gaznelisini hepsini tokatlayarak geçen bir hükümdar, bir batıni fedai tarafından 20 Kasım 1072 yılında hançerlenerek yaralandı. Bundan sonra tam 4 gün yaşadı. Yani 24 Kasım 1072 yılında aramızdan ayrıldı. Şimdi anlamışsınızdır artık 24 Kasım'ın bizim için neden bu kadar önemli olduğunu. Her 24 Kasım'da öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü her gün olduğundan daha da fazla kutluyorken Alparslan'ı da aramızdan ayrılışını Kimi zaman hüzün, kimi zaman da buruk bir gurur ile analım. Çünkü atalarımız bir daha bizi görmeye gelmeyecek. Bize mirasları da sadece ama sadece bize bırakmış oldukları Türklük ve bilinç olacak. Hepimizin buna sahip çıkması için tarihini iyi bilmesi gerekiyor. Ve ben biliyorum ki her geçen gün tarihi dizilerle olan tarihi bilincimiz ve tarihi olan isteğimiz her geçen gün artıyor. Ben de Mehmet Atalay Saglık olarak elimden geldiğince sizlere destek vereceğim. O halde bir soru sorarak videoyu bitirmek istiyorum. Alparslan'ın Azerbaycan seferinde ne olmuştu? Video dinleyenlerimiz çok kısa bir şekilde hangi kaleye saldırdığını da bilir ve yorumlar bölümünden de yazar. Öyle değil mi? Hepinizin en az benim kadar sınavlarının çok kolay ve çok başarılı geçirmesini diliyorum. Sağlıkla kalın, tarihle kalın diyorum.